Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem fotoğrafları paylaşacağım. Güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan gelen aşk dolu, sevda dolu paylaşımı video şeklinde sizlere sunacağız. Kızılcık Şerbeti setinde canlandırdığı Doğa karakteriyle seyirci karşısına çıkan Fatih ve Doğa'dan aşk fotoğrafları. Şimdilikse bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.